İnsan da, yaşam da saçmadır. Boşunadır, rastgeledir. Sağlam hiçbir şey yoktur ama yine de yaşamak gerektir. Çoğu zaman sıkıştırıp boğar uyumsuz olanı hayat. Anlamsızdır yaşamak denen şey ama yine de ihtiyatla yaşar uyumsuz olan. Bugünkü mevzumuz Albert Camus ve Saçma Felsefesi. 20. yüzyılın en güçlü Fransız yazarlarından biri olan Albert Camus 1913'te Cezayir'in Mondovi kasabasında doğdu. Yoksul bir aileden gelen Camus'un babası Alsaslı, annesi ise İspanyoldu. Birinci Dünya Savaşı'nda 1914'te henüz bir yaşındayken ve babasını tanımıyorken babasını kaybetti. Eşini yitiren annesinin omuzlarına büyük bir yük binmişti ve oğlu Albert Camus'u okutmak için hizmetçilik yapmaya başladı. Ancak Camus henüz 10'lu yaşlarının başında olmasına karşın bağımsız bir hayat sürdürebilmek için evinden ayrıldı. 1923'te liseye, ardından da Cezayir Üniversitesi'ne kabul edildi. Eğitim hayatı devam ederken sağlığı bozuldu ve 1930 yılında vereme yakalandı. Hastalığı yüzünden üniversite futbol takımının kaleciliğini bırakmak zorunda kaldı. Henüz 17 yaşında olmasına karşın büyük sıkıntılar yaşayan Albert, bunlar yetmiyormuş gibi geçimini sağlamak için çeşitli işlerde çalışmak zorunda kaldı. Ve okumuş olduğu felsefe bölümünü ancak 1936 yılında bitirebildi. 1934'te Fransız Komünist Partisi'ne katıldı. Bu hareketinin kaynağı Marksist-Leninist öğretisine desteğinden ziyade İspanya'da daha sonra iç savaşla sonuçlanacak politik duruma duyduğu kaygıydı. Aynı yıl Simone Hay ile evlendi. Ancak Simone bir morfin bağımlısıydı ve Camus'e sadakati olmadığından evlilikleri kısa sürdü. 1935 yılında eşinin tiyatrosunu kurdu. 1937 yılında Komünist Partisi'nden Troçkist suçlaması ile atıldı. 1939 yılında kurduğu tiyatro kapandı ve aynı yılda vereme yakalandı. Verem hastalığından ötürü orduya kabul edilmedi Albert Camus. 1940 yılında bir piyanist olan Francine Faure ile evlendi. 5 Eylül 1945 yılında Katerina ve Jean adında ikiz çocukları oldu. Aynı yıl Paris Soir dergisi için çalışmaya başladı. İkinci Dünya Savaşı'nın henüz tuhaf savaş olarak adlandırılan ilk zamanlarında pasifist olarak kaldı. Ancak tutumu Paris'in Alman ordusu tarafından işgali ve 1941'de komünist gazeteci Gabriel Péri'nin gözleri önünde idam edilmesiyle değişti ve onun baş kaldırmasına neden oldu. Paris Soir ekibiyle Bordeaux'a gitti ve aynı yıl kitapları Yabancı ve Sisifos Söyleni'ni tamamladı. Henüz 30'larında olmasına karşın erken yaşlarında babasını yitirdi. İki Dünya Savaşı gördü, bir başarısız evliliği ve verem gibi bir hastalıkla iki kez boğuşmak zorunda kaldı. Bütün bunlar onun edebiyat gibi bir dala tutunması için ziyadesiyle yeterdi.
İçini kemiren ve derinliklerini ele geçirmiş olan büyük boşluğun doğurmuş olduğu anlamsızlık ile ancak yazarak baş edebilirdi ve o da öyle yapıyordu. 1942 yılında Bordeaux'dan ayrılıp Cezayir'in Oran şehrine gitti ve ardından Paris'e yerleşti. 1943 yılında Nazi Almanya'sına karşı oluşmuş Fransız direnişine katıldı ve bu direnişin bir parçası olarak Combat adında bir gazete yayımlamaya başladı ve gazetenin editörü oldu. Ancak 1947 yılında ticari bir gazeteye dönüşünce işini bıraktı. Jean-Paul Sartre ile burada tanıştı. Politik olarak sol görüşü benimsemesine karşın komünizme karşı çıkması Sartre ile aralarını açtı. Yıllar 1949'u gösterdiğinde zaten anlamsız olan yaşam denen şeyin ona bir dersi daha olacaktı. Vereme üçüncü kez yakalandı ve inzivaya çekildi. Bu süreçte Başkaldıran İnsan'ı yayımladı. Bu kitap Fransa'daki birçok sol kesime mensup olan insanlar tarafından hoş karşılanmadı. Bu insanlar arasında Sartre vardı ve aralarındaki bağ tamamıyla kopmuş oldu. Bütün bu kötü eleştiriler ve kitaba olan hoşnutsuzluk Camus'u yazmaktan itip tiyatro oyunları çevirmeye yönlendirdi. Bütün bu olumsuzluklara rağmen 1957 yılında Nobel Edebiyat Ödülünü kazandı. Ödülü aldıktan sonra ünü büsbütün genişledi ve 20. yüzyıl edebiyatının baş köşesine yerleştirdi onu. Yakında görüşürüz fevkaladem. Seni tekrar görme fikrinden dolayı o kadar mutluyum ki bunu yazarken kendi kendime gülüyorum. Tekrar başlayacağımız salı gününe denk seni öpüyor ve kucaklıyorum. Camus'un bir de 13 yıl boyunca sevgilisi, aşık olduğu Casares adında İspanyol bir kadın oyuncu vardı. İlk evliliğinde eşi Simone'nin kendisine olan sadakatsizliğin aynını bu sefer kendisi eşi Francine Fauré'ye yapıyordu. Camus, Casares ile müttefik devletlerin Normandiya çıkarmasını gerçekleştirdikleri 6 Haziran 1944'te işgal altındaki Paris'te karşılaştı. Albert Camus 30, İspanyol oyuncu 21 yaşındaydı. İkili Camus'un Yanlışlık isimli oyununun provaları esnasında yakınlaştı ve bu yakınlaşma önlerindeki 13 yıl içerisinde büyük bir yangına dönüşecek, Camus'un evliliğini bitirme noktasına getirecekti. Ne var ki bu durum Albert Camus için bir sorun değildi. O hayatı boyunca hep zor olanı sevdi. Tıpkı Sisyphos'un hayatın anlamı olarak kayayı tepeye çıkarmaya çalışmak olduğunu düşündüğü gibi. İkili arasında bu 13 yıllık süreçte 860 kadar mektup yazıldığı söylenir. Ve bu aşka şu mektupla noktayı koyalım. Olduğum yerde duramıyorum. Yatak odanın kapısını kapattığın anı hayal ediyorum sürekli. İçim içime sığmıyor, her şey yanıyor. Ruhum, bedenim, dışım, içim, kalbim ve tenim fıkırdıyor. Anlıyor musun? Gerçekten anlıyor musun? Diye yazmıştı.
20. yüzyıl edebiyatına damga vurmuş Albert Camus genel olarak tıpkı diğer insanlar gibi üç aşağı beş yukarı bu şekilde yaşadı. Fakat onu diğer insanlardan ayıran bir farkı vardı. Varoluşçu bir yazardı. Dışarıdan her ne kadar diğer insanlar gibi doğdu, bir yerlerde yaşadı, büyüdü, yedi, içti, evlendi ve çocukları oldu ve en nihayetinde öldüyse de içinin derinliklerinde anlamsız olanın kelimelere raks ettirdiği fırtınalar kopuyordu. Gelin bu fırtınaya, anlamsız, absürt olana bir göz atalım. Camus'u anlamak için önce hayatına, sonra da eserlerine göz atmalı. Hayatı ve hayatının doğurmuş olduğu büyük varoluşçu yazar, filozof Albert Camus. Henüz erken yaşlarda babasını yitirdi. Belki de babasını yitirdiğinde neler olduğunu idrak edemeyecek kadar küçüktü. Fakat büyüdükçe babasızlığın ne demek olduğunu anlayacak, baba kavramına duyduğu özlemi iliklerine kadar hissedecekti. İçinde babasızlığın yaratmış olduğu boşluğu başka şeylerle, hayatın, yaşıyor ve var olmamızın anlamı ya da anlamsızlığı ile doldurmaya çalıştı. Fakat bütün bu anlam arayışını kavramak için yaşıyor olması gereken ağır şeyler olmalıydı. Ziyadesiyle oldu da. Birinci Dünya Savaşı sona ererken ve savaşın ardından gelen sessizlik ve yıkımın devam ettiği süreçte neler olduğunu anlayabilecek kadar büyümüş bir çocuktu. 30'una henüz yeni basmışken bu kez onu kapıda bekleyen bir verem hastalığı olacaktı. Okulu bıraktı. Geçimini sağlamak için çeşitli işlerde çalıştı. Erken yaşlarda annesini, evini terk etmesini de kendisini içinde bulmuş olduğu anlam arayışına yorabiliriz. Hastalığı yendikten sonra ancak 1936 yılında bitirdi okumuş olduğu felsefe bölümünü. Sonra Camus'u başarısız bir evlilik bekliyor olacaktı. Eşi Simone'nin sadakatsizliği ile bitecek olan evliliği. Solcu olmasına karşın komünizmi benimsememesi onu çevresi tarafından dışlanmaya itmişti. Sartre ile olan dostlukları bu dönemde sona ermiş olacaktı. Sonra İkinci Dünya Savaşı'nın ve Nazi Almanyası'nın patlak vermesi. Henüz 30'larında olmasına karşın iki dünya savaşı görmüştü Albert Camus. Savaş gelir ve gider ama ardında bırakacağı yıkım bir ömür, bir insan ömrü kadar sürer. Bütün bunlar ne için? Bütün bu kanı, kaosu, karmaşayı yıkayacak denli güçlü bir su var mıdır? Hayat anlamsızdır ama yine de yaşarız. İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen önce ikinci kez vereme yakalanmış olması İkinci Dünya Savaşı'nı daha çetin geçmesine neden olmuştu. Tüm bunlara karşın evlenip çocuk yapacak kadar yaşamaya, yaşam denen şeyi tatmaya çalışan bir insandı Camus. Belki de bundandır kendisini varoluşçu bir yazar olarak görmemesi.
Ama yazdıkları öyle demiyordu Albert Camus'un. Düşüşte, Yabancı'da, Veba'da anlamsız olanın tüm izlerini buluruz. Sisifos'un bitmek bilmeyen mücadelesi, iki dünya savaşı, üç kez verem hastalığı, babasız bir yaşam, iki başarısız evlilik ve tutkulu bir aşk. Eserlerinin bize yansıtmış olduğu varoluş yazar Albert Camus. Bugün annem öldü. Belki de dün, bilmiyorum diyerek giriş yapar Meursault. Ardından cümleyi şöyle açar. Annemi elbette çok severdim. Ama bu bir şey ifade etmez ki. Sağlıklı bütün insanlar sevdiklerinin ölümünü az çok arzu etmiştir. Kitabı öyle derinlemesine ele alacak değiliz. Bizim işimiz yalnızca Camus'u olduğu kimseyle ortaya çıkarmak. Bütün insanlar sevdiklerinin ölümünü az çok arzu etmiştir. Özgürlük dediğimiz şey altında ezilecek kadar ağır bir kavramdır. Kimisini bu kavramın adı bile aklını almaya yeter. Kimliğimizi, ne istediğimizi, ne olduğumuzu kavrayabilmek için arzu eder insan yakınlarının ölümünü. Onların gölgesi altında hep hissediyor olmaya devam edeceğiz onların inşa etmiş olduğu sahte bizi. Arzulamış olduğumuz, özlemini duymuş olduğumuz bizi ortaya çıkarmak isteği arzulatır bizlere yakınlarımızın ölümünü. Özgür olmak kavramının bu dayanılmaz ağırlığı çoğu insanı arzu etmiş olduğu bu şeyin farkına varmamalarına neden olur. Farkına varan ise yine şu soruyu soracaktır. Bütün bunlar ne için? Ben kim ve neyim? Bu da uyumsuz insanı doğurur. Bir adam dışarı çıkar. Güneş yakar tenini ve bu durum canını sıkar. Kulaklarına anlamsız sesler tırmalamaya başlar. Yürürken yalpalar adam. Yalpalamasına neden olan şeyi anlayamaz bir türlü. Suçu güneşte arar adam ama suçlu güneş değildir. Yanından geçen insanların varlığının yüzüne çarpmasıdır. Bir kafeye geçer ve bir kahve söyler kendisine adam. Başının hala döndüğünü, oturuyor olmasına karşın yalpalamaya devam ediyor olduğunu fark eder. Uzaklara, güneşe dalar adam. Gökyüzünün mavisine, havanın grisine dalar. Sonra masasında dönen dünyaya dalar. Ölümler, yaşamlar, sevinçler, hüzünler, savaşlar, savaşlar. Dalar masasında dönüp duran dünyaya adam. Sonra her yerde işitmiş olduğu şu cümleyi işitir. Golü gördün mü baba? Bir başka yerde de bu söz şöyle söylenir. Of, kadının memeleri ne güzeldi. Bir başka yerde Allah her şeyin en iyisini bilendir denir. Bunları işitir adam. Trende, iş yerinde, kafede, barda işitir bunları ve yalpalar. Canını sıkan şeyin güneşin tenini yakması olmadığını anlar. Canını sıkan ve yalpalamasına neden olan şey insanların masasında bir dünyanın dönmüyor olmasıdır. Bütün bu anlamsızlığa bilmeden geliştirmiş olduğu yetenekleriyle karşı koymalarıdır insanların.
Ya o da insanlar gibi golü gördün mü baba diyecekti ya da uyumsuz dediğimiz insana dönüşüp yabancıyı, Sisifos Söyleni'yi, vebayı yazacaktı. Ve bu da onu baş kaldıran insana dönüştürecekti. Kahvesinden bir yudum bile almayıp soğutan o adam Mersu'dur, Sisifos'tur, doktordur, Camus'un kendisidir ve o adamı yaratması için yeteri kadar şey yaşamıştır. Casares ise omuzlarında taşıdığı kayadır. Hayat denen şeyin kendisidir. Kafasında yaratmış olduğu profildir ve aşık olduğu kişi yaratmış olduğu Casares'tir. Tarihler 4 Ocak 1960'ı gösterince masada dönüp duran dünya durdu ve yaşama gözlerini yumdu Camus. Ben Mehmet Ekinci, varoluşçu bir yazar. İçeriğin burasına kadar gelmeyi başardıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla.